Öznel anlatım kişisel görüşler içerir. Nesnel anlatım ise kişisel görüşlerden uzak, kanıtlanabilir yargılarla oluşturulur. Açıklamaya göre hangisinde öznel anlatıma başvurulmuştur diye sorulmakta. Baktığımız zaman birinci cümlemizde Fransız ve Ruslardan oluşan grup araştırmacı otuz bin yıl öncesinden kalma virüs keşfetti. Bu virüsü Sibirya'nın kuzeyinde buzullarda yüzeyin otuz metre altından çıkardılar. Burada kişiye göre değişmeyen bir yargı olduğu için bu ifade nesneldir. İtalyan besteci Antonio Vivaldi Dört Mevsim adlı eserini bin yedi yüzlü yılların başında bir şiirden esinlenerek bestelemiş. Eser dört keman konçertosundan oluşuyor. Burada da aynı şekilde nesnellik hakim. Anadolu sığla ağacı dünyada yalnızca ülkemizde yaşayan bir ağaç türü ifadesinde de ağaç hakkında nesnel bilgi verildiği için burası da nesnellik içeriyor. Gelelim D seçeneğine. Burada İsrail'de bir şirket çok küçük yazıcı üretti. Cepte bile kolaylıkla taşınabilecek kadar küçük olan ilginç yazıcı gücünü şarj edilebilir bir pilden alıyor. Yazıcı ayrıca akıllı telefon bilgisayarlara kolaylıkla bağlanabiliyor. Buradaki ilginç ifadesi bu yazıcının özelliğinin kişiye göre değişen bir durum ifade ettiğini göstermekte. İlginçliği onun öznelliğini göstermekte. Bu ifade nesnel bir yargı değil, öznel bir yargıdır. Doğru cevap D seçeneğidir. Cümlede söz edilen çöl yosunu ile ilgili olarak kesin olarak çıkarılabilecek bir yargı değildir diye sorulmakta. Ee, araştırmalar sonucu hakkında bilgiye ulaşıldığı kesin olarak çıkarılabilir. Araştırmaya göre ifadesinden bu sonuca ulaşıyoruz. Yaprakları, yapraklara sahip olduğunu çıkarabilir çünkü yapraklarının ucunda saça benzeyen şeyler varmış. Su gereksinimini diğer bitkilerden farklı şekilde yapraklarının ucundaki saç benzeri yapılarla karşılıyormuş. Buradan da D'ye ulaşırız. Sadece suyla beslenip beslenmediği hakkında bilgi verilmemiş fakat suyu elde etme yöntemine değinilmiş. Bu nedenle B seçeneği sorumuzun cevabıdır. Olimpiyat oyunları yaz ve kış sporları için ayrı ayrı düzenlenen uluslararası etkinliklerdir. Bu etkinliklerin her ikisi de dört yılda bir gerçekleştirilir. Bu iki cümlede ifade edilenlerin anlamca doğru biçimde birleştirilmiş hali sorulmakta bizden. Değerlendirdiğimiz zaman e, seçeneklerimizi dört yıl boyunca yapılan olimpiyat oyunları hem yaz hem kış sporlarından oluşuyor. Uluslararası nitelikte. Peki dört yılda bir yapılıyor mu? dört yıl boyunca yapılan demiş. Bu ifade eksik kalmakta. Yaz ve kış sporları olarak düzenlenen olimpiyat oyunları sadece dört yılda bir gerçekleştirilir denilmiş. Yaz ve kış sporları olarak oynanan olimpiyat oyunları e, uluslararası etkinliklermiş. Bu konuda bilgi vermediği için bu ifadeye de eliyoruz. Olimpiyat oyunları hem yaz hem kış sporlarından oluşuyor. Evet. dört yılda bir gerçekleştiriliyor. Evet. Fakat ayrı ayrı yapıldığı belirtilmediği için bu ifadede birleştirmeyi eksik yapıyor. Gelelim A seçeneğine. Yaz ve kış sporları için ayrı ayrı düzenlenmesi belirtilmiş, olimpiyat oyunları olduğu belirtilmiş, dört yılda bir gerçekleştirildiği belirtilmiş, uluslararası olduğu belirtilmiş. Bu ifade hepsini karşılıyor. Doğru cevap A seçeneğidir.
Öznel anlatım kişisel görüşler içerir. Nesnel anlatım ise kişisel görüşlerden uzak, kanıtlanabilir yargılarla oluşturulur. Açıklamaya göre medya metinlerinin hangisinde nesnel anlatıma başvurulmuştur? A seçeneğinde gotik mimarinin önemli örneklerinden ifadesi bu ifadenin öznelliğini göstermekte. Çünkü burada duygu katımı gerçekleştirilmiş. B seçeneğinde adını tekrar tekrar gönlümüze yazdıran ifadesiyle yine bireysel bir eğilim yansıtılmış. Burada da öznellik hakim. Son seçeneğimizde ise büyük anlamlar barındıran olaylar silsilesi denilmiş. Buradaki büyüklük kime göre neye göre büyüklük vurgusu yaptığı için burada da öznellik hakimdir diyebiliriz. Bir tek C seçeneği kalmakta. D N A molekülünün bir sabit disk gibi bilgisayarlarda kullanabilmesini sağlayacak sistemi geliştiren ekip test ile hello kelimesini yapay D N A'ya işledi ve aynı şekilde işlenen bu bilgi dijital olarak komutla dile getirildi, geri getirildi. Bu yöntemle dijital bitler moleküler veriye, moleküler veriler de dijital bitlere hiçbir insan eli değmeden kapalı bir sistem içerisinde dönüştürülebilecek cümlesinde öznellik ya da kişisellik içeren herhangi bir ifade olmadığından bu ifade nesnel bir anlatıma başvurulmuş ifadedir. Doğru cevap C seçeneğidir. Bildirdikleri eylemin hangi hedefe ve amaca yönelik gerçekleştirildiğini belirten cümleler amaç sonuç cümleleridir. Bu cümlelerin yüklemleri hangi amaçla sorusuna cevap verir. Hangisinde amaç sonuç ilişkisi vardır diye sorulmuş. Baktığımız zaman kız, kızının nişan masraflarını karşılayabilmek için borç almış. Burada karşılayabilmek amacıyla borç almış ifadesinden bağlantı kurulabildiği için amaç sonuç ilişkisine burada yer verilmiştir. Yağmur yağıyor diye dışarı çıkmaktan vazgeçmiş. Hangi amaçla vazgeçtiği belirtilmiyor. Neden vazgeçtiği belirtiliyor. Burada amaç sonuç değil, neden sonuç ilişkisi kurulmuş. Emre öğretmen fiilimsileri daha iyi anlatabilmek için önceden hazırlık yapmış. Hangi amaçla hazırlık yapıyor? İyi anlatabilmek için hazırlık yapıyor. Amaç vurgusu söz konusu edildiği için burada amaç sonuç ilişkisini gözlemliyoruz. Gereğinden fazla uyursa eklem ağrıları yaşayabilirmiş cümlesinde ise bir koşul, şart vurgusu söz konusu amaç vurgusundan ziyade. Dolayısıyla bu ifadede eliyoruz. Sorumuzun cevabı bir ve üç B seçeneğidir. Sözler anlamlı kurallı bir cümle oluşturacak biçimde sıralandığında hangisi baştan üçüncü olur diye sorulmakta. Değerlendirdiğimiz zaman tekerleğin icadı ile başlamamız gerektiğini anlıyoruz. Tekerleğin icadı e, her ne kadar yontma taş devrine dayanıyor olsa da bisiklet çok daha genç bir araç olarak karşımıza çıkmaktadır şeklinde anlamlı kurallı bir cümle oluşturuyoruz. Bizden e, baştan üçüncü istiyor. Baştan üçüncü dört nolu ifademiz D seçeneğidir.
Metinde numaralanmış cümlelerle ilgili olarak hangisi söylenemez diye sorulmakta. Birinci cümlemizde e, Sümela Manastır hakkında muhteşem bir tarihi yapı olduğu belirtilmiş. Muhteşemliğini belirtmesi onun kişisel görüşle süslendiğini göstermekte. A seçeneği söylenebilir. Bu tarihi manastırın ile üç yüz doksan beş yılları arasında inşa edildiği düşünülüyor denilmiş. Düşünülüyorsa bu ifade kesin değildir, ihtimal barındırıyor demektir. Kesin olmayan bir bilgi verilmiştir diyebiliriz. Son cümlemizde manastırda ana kilise, şapel, fırın, mutfak, öğrenci odaları, misafirhane ve kütüphane bölümleri bulunur ifadesi e, bilimsel bir veri aktarımı söz konusu edilmiş bir ifade. Burada nesnellik hakim olduğu için kanıtlanabilir nitelik taşımaktadır diyebiliriz. Üçüncü cümlemize baktığımız zaman vadiden birkaç yüz metre yüksekte yer alan manastıra ulaşmak için patika ve kayalıklara oyulmuş merdivenler kullanılır. Burada ulaşmak amacıyla kullanılıyormuş. Neden sonuçtan ziyade daha çok burada amaç sonuç olduğu için neden sonuç anlamı vardır ifadesi söylenemez. Doğru cevap C seçeneğidir. Sitem bir kimseye yaptığı hareketin veya söylediği sözün üzüntü, alınganlık, kırgınlık ve benzeri duygular uyandırdığını öfkelenmeden belirtmektir. Buna göre aşağıdaki şiirlerin hangisinde sitem anlamı vardır? Değerlendirmemize B'den başlayalım. Alaca karga olayım, çatınıza konayım, yoldan geçen yolcudan ben yarimi sorayım. Burada e, herhangi bir şekilde sitem ya da üzüntü dile getirilme durumu söz konusu edilmediğini görüyoruz. C seçeneğine geçelim. Kara kara kazanlar, okuyanlar yazanlar. Dünya güzel bir kitap, okumayan az anlar. Burada okumak gerektiği dile getirilmiş. Herhangi bir şekilde sitem ya da kızgınlık dile getirilmemiş. Bugün hava bulutlu, senin talihin kutlu. Seni bir daha görsem benim için ne mutlu. İstek dile getirilmiş. Yine sitem dile getirilmemiş. Gelelim A seçeneğine. Kahvelerim pişti gel, telveleri taştı gel. İyi günün dostları, kötü günüm geçti gel derken dostlarının kötü günde yanına gelmediğini söyleyerek onlara olan kırgınlığını dile getirdiği için burada sitem söz konusu edilmekte. Doğru cevap A seçeneğidir. Bir eylemin hangi gerekçeyle veya hangi nedenle yapıldığını bildiren cümlelere neden sonuç cümleleri denir. Neden sonuç cümleleri iki bölümden oluşur. Birinci bölüm nedeni, ikinci bölüm ise sonuç bildirir. Buna göre numaralanmış cümlelerin hangi ikisi arasında neden sonuç ilişkisi vardır diye sorulmuş. Cümlelerimizi değerlendirdiğimiz zaman bazı kitaplarda birinci cümlemiz, bazı kitaplarda o dönemde seksen bazılarında ise doksan yaşında olduğu belirtilen Mimar Sinan bu eser için oldukça uğraş vermiş ve cami için en iyi eserim demiştir.
Bu yüzden hem Mimar Sinan'ın hem de Osmanlı mimarisinin en önemli yapıtlarından biridir ifadeleri arasında nedensellik bağlantısı olduğunu bu yüzden ifadesiyle kuruyoruz. Neden en önemli yapıtlarından biridir diye sorduğumuz zaman Mimar Sinan'ın bu eser için oldukça uğraş verdiği ve en iyi eserim dediği sonucuna ulaşıyoruz. Bu iki cümle arasında neden sonuç ilişkisi vardır. Doğru cevap A seçeneğidir. Oyuncak Müzesi yirmi üç Nisan iki bin beş tarihinde yazar Sunay Akın tarafından kurulmuştur. Oyuncak Müzesi içinde bin yedi yüzlü yıllardan günümüze gelen oyuncakları barındırmaktadır. Bu iki cümlede ifade edilenlerin anlamca doğru biçimde birleştirilmiş hali bizden istenmekte. Değerlendirmemize B'den başlayalım. iki bin beş tarihinden günümüze kadar ifadesi yanlış bir ifade. Çünkü iki bin beş tarihinde kurulmuş. B'yi eliyoruz. C seçeneğinde Sunay Akın tarafından iki bin beş tarihinde kurulan Oyuncak Müzesi içerisinde sadece bin yedi yüzlü yıllardan gelen oyuncakları mı biriktiriyor? Bu konuda bilgi verilmemiş. Sadece ifadesi net bir ifade. bin yedi yüzlü yıllardan günümüze gelen oyuncakları içerisinde bulunduruyormuş. Sadece ifadesi fazla kullanılmış. bin yedi yüzlü yıllarda yazar Sunay Akın tarafından kurulmuş. Burada ise, e, çok yanlış bir kullanım var. bin yedi yüzlü yıllarda kurulmuyor. bin yedi yüzlü yıllardan günümüze gelen oyuncakları barındırıyor. Bu ifade de yanlış. Bir tek A kalıyor. İçinde bin yedi yüzlü yıllardan günümüze gelen oyuncakları barındıran oyuncak müzesi. Burası ikinci cümlemizi. yirmi üç Nisan iki bin beş tarihinde yazar Sunay Akın tarafından kurulmuştur. Burası da birinci cümlemizi karşıladığı için sorumuzun cevabı bu cümlemiz, yani A seçeneğidir.